Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Bugün iki Ekim arkadaşlar. iki Ekim iddaa bülteninden ve iddaa heyecanından herkese bol kazançlı günler diliyorum. Dünkü vermiş olduğumuz kuponumuz kazanmıştır. Oynayanlara tebrik ediyoruz. Sonuçta bugün üçte üç yapan bir kanal var karşınızda. Bugün dördüncü bir e, kuponumuzdur. Umarım kazanırız. Amacımız haftada beş, dört e, gibi iki ve üzeri kuponları tutturmaktır. Amacımız burada martingale sistemine uygun olmaktır. Bütçesine güvenen, kendine güvenen, iradesine güvenen herkes e, bizim oynamış olduğumuz kuponları, paylaşmış olduğumuz kuponları oynayabilir. Amaç burada milyonlar, binler, milyarlar kazanmak değil. Amaç burada sakince cebinize para koymanızdır. İddaa, nefsinize hakim olamıyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle ne iddaa oynayın ne de başka bir şans oyunları oynayın. İllegal bahise kesinlikle oynamıyorum ve önermiyorum arkadaşlar. Tamamıyla Türkiye'de yasal sitelerden oynuyorum. Nesine'den paylaşıyorum ama Nesine dışında başka Türkiye'den Misli, Tuttur gibi sitelerde de tercih ettiğimi unutmayın arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Günün kuponu budur. Ee, karşılıklı gol vermiş olduğum iki hatta dört takımımızdır. Ee, yüzde doksan yedi nokta otuz yedi gibi bir ortalama kuponu tutma ihtimali vardır ama buna aldanmayın. Tekrardan söylemek istiyorum. Çünkü bu bizim yani bu dört e, takımın gol ortalamasına göre, şu anki fiziki durumlarına göre, ev sahibinde atmış olduğu, deplasmana atmış olduğu son maçlara göre ayarlamış olduğumuz ve de yüzdeye vurduğumuz takımların e, ortalamasıdır. yüzde doksan yedi tutma olasılığı vardır diye böyle not alıyorum. Dün de söylemiştim, yüzde seksen beşte kazandı. Ondan önce yüzde yetmiş beşte, ondan önce daha farklıydı derken böyle bir ortalamamız var. Bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Dünün kuponu da şöyle bir göstereyim. Dünün kuponu arkadaşlar. Bir saniye. <clears throat> O bir gün öncesiydi arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Bir gün öncesiydi. İlk kuponumuz, tutan kuponumuz buydu. Bu e, martingale sistemiyle başlamış olduğumuz kuponlandı. Görmüş olduğunuz gibi kazandık. Bu sonradan e, kupon olarak değil, burada paylaşmış olduğum kuponumdur. Kimse yanlış anlamasın.
Bir gün önce, bir gün sonrasında Atalanta Frankfurt karşılaşmasına böyle bir tercihte bulunmuştuk. iki nokta sıfır bir görmüş olduğunuz kasa nasıl yavaş yavaş kendine gelmiş. Amacımız burada çok basmak değil. Ayrıca benim oynamış olduğum, e, miktarları da fazladan size göstermiyorum. Bunu da söylemiş olayım. İkinci, yani dünkü kuponumuz Bayer Leverkusen P S V karşılaşması, Napoli karşılaşması. Bu bahisleri de dünkü kuponumda kazanmış iki nokta on birdi. Bilginiz olsun. E, bu da dün paylaşmış olduğum doksan üç nokta yetmiş üç, e, oranında kuponumdur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bu çalışılmış bir, e, tablodur. Bunu söylemiş olayım. Bunu bayağı çalışmıştık. <clears throat> Bayağı kafa patlatmıştık. Hatta buradan çok yüklü bir miktarda para kazandığımızı söyleyebilirim ama miktarını söylemeyeceğim. Beni rahatlattı çok şükür. Bayağı, e, yüklü girmiştik orana göre. Yani güzel bir para aldık buradan. Aldım yani. Bakalım. E, son ki canlı bahis vermiştik arkadaşlar. Burada Napoli Sporting Borussia Dortmund'da ilk yarıları birer sıfır, hatta evet bir sıfır bir sıfırdı. Ev sahipleri öndeydi. İkinci yarıları da gol atma ihtimali hem kendi ana kuponumda çalışmış olduğum bir kupon olduğum için hem de Atletico Madrid'in Atletik pardon Atletico Bilbao'nun gol atma ihtimali yüksek gördüğüm için de bu da benim bugün oynamış olduğum böyle bir kuponumdu. Buradan da bugün paylaşmış olduğum, e, arada böyle ufak tefek paralar atıp kendimizi deneyeceğiz arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Yani en azından ben kafa yorduğum bahisleri burada sizlere paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olun.